Bugün sizlerle Drogon City oynayacağız. Hemen girip Dragon City'ye. Arkadaşlar böyle oyun, değişik değişik oyunlar gelecek. Ee, yarın belki Minecraft videosu atabilirim. Ya da bu akşam atabilirim. Ee, böyle devam edebilir arkadaşlar. Ya ben daha dünden dün başladım. O yüzden biraz kötüyüm. Ama iyiyim de yani biraz. Hemen şuradan hemen geçelim. Geçelim arkadaşlar. Ee, ejderhalarım böyle iyi ejderhalarım var ama çok da iyi değil. Ee, ejderhalarım yedi seviye var bazıları. Bir, bir tanesi yedi seviye. Bir tanesi yine yedi seviye. Bir tanesini daha büyütmedim, yeni aldım. beş seviye beş seviye var arkadaşlar. dokuz seviye ve bir seviye var. Bunlar kaç seviyeymiş? Birisi altı. Arkadaşlar isim sokuyorum bunlara devamlı. Şuradan hemen bir tane şey yetiştireyim de. Şunları da hemen şuradan bir tane daha yetiştir arkadaşlar. Kırmızı kürem var arkadaşlar bir tane. Böyle onlarla uğraşıyorum. Bir savaş atalım. Arkadaşlar on iki seviyeli adama girelim mi? Girelim hadi arkadaşlar. Yeni on iki seviyeli adama girdim. Kötü oynuyorum galiba arkadaşlar. Adam bizi direkt aldı. yedi seviye ejderhası var. Dim direkt aldı arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış özel gücü kullandım ya. Adam yine alacak bizi galiba. Evet arkadaşlar yapalım. Arkadaşlar ya da biz mi onu alacağız bilmiyorum. Biz onu aldık arkadaşlar. Böyle daha yememiz biraz zor arkadaşlar. Yemiş mi arkadaşlar? Bunu yenebilirim belki. sekiz yüz burada arkadaşlar ya. Bu bayağı vuruyor. Gideceğiz arkadaşlar. Bu zayıf geldi arkadaşlar. Biz kazanacağız galiba ama adamın bir yumurtası, bir tane daha ejderhası var. İnşallah kötüdür dermişim ama arkadaşlar bu çok iyi ya. Belki yenebilir miyim bilmiyorum. Çok güçlü olan ejderhası.
Arkadaşlar yenildik. Onu iki sefer kazanmak birkaç tanesini almamız bence iyi bir şeydi. Ben hemen bir savaş daha atalım arkadaşlar. Acaba arkadaşlar yine aynı adama girdik. Yenileceğiz valla, şeylerimiz de bitti. Arkadaşlar bu gitti. Bu ejderhasını yememiz zor arkadaşlar, çok zor. Dikenli kökleri atarsak arkadaşlar şeyimiz uçuyor ya, dikenli kökler onu şey yapmaz. Bir yüzden yumruk atıyorum ona devam böyle. Bu bize işe yarıyor. Arkadaşlar ama biz yine yeneceğiz biz bu adamı da. Hangisi bunu alalım hemen. Deprem yapalım. Ya arkadaşlar yanlış yaptık. Ha, deprem vuruyormuş arkadaşlar, çok iyi ya. Bu arkadaşlar bunun yerini zor arkadaşlar ya. Bir daha bir yumurtamız daha şeyimiz daha var ha. Arkadaşlar biz aldık bu adamı ya. Ayıp arkadaşlar. Böyle arkadaşlar böyle oyunlar videoları gelecek. Abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bize arkadaşlar e, bunu da kazanalım hemen. Kazanırız inşallah. Alev ejderhası. Bunu yeneriz arkadaşlar. beş seviye zaten. Fazla bir şey yaramaz. Doğa ejderhası bir arkadaşlar bunun ismi. Bunu dikenli kök geliştirme zaman arkadaşlar yumruk atan buna. Arkadaşlar çok kolay ya. Galiba bir ejderhası da bir ejderha da alabiliriz. Ama alamayız zaten. Bulut ejderhası geldi arkadaşlar. İnşallah şey yarar arkadaşlar, bilmiyorum. Yaradı arkadaşlar, kazandık. Ben bulut ejderhasını almaya çalışacağım. Alırsam bir video daha atarım. Deneyelim arkadaşlar. sekiz seviye arkadaşlar. Yani güzel bir seviye bence. Bu da bu oyunda böyle bir gün içerisinde sekiz seviye yükselmek. Arkadaşlar bir türlü tutamadım. Hı.
Şu bizi hemen buradan alalım. Bunu alalım. Arkadaşlar böyle çekmek video zor zor iş yani. Yorumlarda istediğiniz oyunu, hangi oyunu atmamı istiyorsanız o oyunu atabilirim arkadaşlar. Biraz dışarıdan ses gelebilir arkadaşlar burada. Arkadaşlar isterseniz Dragon ejderhasıyla hangi şey kadro yapalım. Bunlar daha çok yüksek olduğu için ben bunları kullanıyordum arkadaşlar. Yani, yani ben şuraya bir tane bir arkadaş o değil. Bizim burada çıkan mı yine bir bakayım da. Arkadaşlar. Bunları alamıyoruz arkadaşlar. Yani bu oran arkadaşlar çok pahalı yani. beş yüz tane elmas istiyor. Bunları alıyorum. Arkadaşlar e, arka, Facebook'taki arkadaşlarımın şeyini göstereyim hemen size. Bitireyim. Hmm. İlk önce şundan başlayalım arkadaşlar. Yani bundan bir başlayalım değil mi? Yani. Şuradan yani bir bakalım. Ben bak şimdi arkadaşlar çok iyi çünkü yani akrabam olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bir dakika, ilerletebilir miyiz? Hayır. Bilmiyorum arkadaşlar, galiba o yüzden yapıyor. Bir şey girerken arkadaşlar devam böyle yapıyor bir arkadaşına. Bir daha girelim o zaman. Tamam, oradan bir daha gireriz. Sıkıntı yok çünkü. Öyle bu değil. Oraya gidelim mi? Yüklensin. Görüşürüz arkadaşlar, çok iyi ama devam bir şey yapmışız. Görünmüyor arkadaşlar inşaat diye şeyler. Birkaç tanesi görünüyor sadece. Arkadaşlar bunlar var ya ejderhalarında. Sağ, sağ buz ejderhası var arkadaşlar. Her bir şeyler saf ejderhaları. Mavi uzaylı ejderhası. Saf metal ejderhaları. Strenli ejderhaları bu. Buzdan rüzgar ejderhaları. Elf ejderhaları. Başka bir şey değil arkadaşlar, çok iyi ya. yüz yirmi dokuz aa arkadaşlar şeyleri yüklendi. Burayı full galiba şey diye kullanmış arkadaşlar. Burası full ejderhaların şeyi. Güzel. otuz yedi lira vermiş arkadaşlar. Bu ejderha bu, bu ne ya? Bunu bilmiyorum. Uyuyor mu burada bu? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar bununla ilgili.
Burayı açmış arkadaşlar şey diye. Bunun hiçbir şey arkadaşlar. Nasıl söylesem. Burayı da şey yapmış arkadaşlar. Böyle burada çiftlik şey yapıyor. Yemek filan yetiştiriyor. Burayı da şey yapmış. Güzel ejderhalar var arkadaşlar. Bunun aynısı bende de var. Aynen her türlü çok iyi arkadaşlar. Satılıkmış. Arkadaşlar burayı da şey yapmış ya. Her yerde ejderhalar dolu. Sadece bir tek burada şeyler var. İyi bence güzel. Ama hiçbir yere sanki hiçbir şey koymamış arkadaşlar. Çok kötü bence öyle. Ama ejderhaları çok güzel arkadaşlar. O ejderhalarla ben ne kadar para kazanırım? Bilmiyorum, ben kazanırız. Ben bir daha bir ilk başkinde arkadaşlar devam bakalım. Arkadaşlar yakında çekiliş yapabiliriz. Arkadaşlar bu da aynısı. Devam böyle ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Full her yerde kamplar var arkadaşlar böyle. Hemen şunu şeylerini toplayalım. Yardımcı olalım arkadaşlar. Sadece burada şey var arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar niye böyle her yerde? Sadece buralarda var. Burada ne varmış bakalım. Buralar böyle arkadaşlar. Buralarda da ejderha var. İki tane ejderhası var. Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım bunu. Burası çok güzel ama. Bakalım kaç tane ejderhası varmış arkadaşlar. Bilgi alalım. Ya yanlış video olacak. Biz bakın arkadaşlar. Yavaş gideceğim okuyayım. Arkadaşlar yani ben alabilirim belki bir. Kaç şey böyle. Güzel arkadaşlar bence. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok yoruldum. E, bugünlük bu kadar. Bay bay. Görüşmek üzere.